Sümbül denen hain yalancı. Hala akıllanmadı. Kime hizmet edeceğini bilmiyor. Hünkârımızın haremi var. Eğer öyle kadın olsaydı buraya gelirdi. Neden orada tutulsun ki?
Sultanını iyi yıka. Zira üstündeki kir kolay çıkmaz.
Senin kendine o kadar iyi bakmana imreniyorum. Ne güzel. Her gece yalnız da uyusan sürekli hamamdasın.
Hürrem Hatun, sen kendini hünkârın tek eşi, tek sahibi, rakipsiz zannediyorsun ama yalanlar içinde yaşıyorsun. Ruhun can çekişiyor. Benim yaşadığım kederi sen de yaşayacaksın. Çok yakındır.
Allah'ım aklıma mukayyet ol. Kim bu kadın Nilüfer? Nereden çıktı?
Bu işin aslını öğrenmenin tek bir yolu var sultanım.
Olmaz. Kimseye sormam. Kendimi küçük düşüremem. Hele Süleyman'a asla sormam. Ancak gözlerinin içine bakarak, ona temas ederek anlar bir kadın.
Hünkârım, Hürrem Sultan geldiler.
Gelsin.
Süleyman, canımın sultanı.
Hürrem bu ne güzellik böyle. Gözlerim kamaştı.
Bana hediye edeceğin o mücevherden de daha parlak mı gözlerin? Cevabın yok mu? Ben mi? Yakut mu? Süleyman. Beni seviyorsun değil mi?
Nereden çıktı bu sual? Şüphem mi var hala?
Kulağıma söyle. Bir tek bana söyle.
Duyuyor öyleyse.
Hünkârım, benden başkası huzur vermez sana. Şifa olmaz teni, nefesi. Ruhunu yaralar. Hatice Sultan'ın hali bir tuhaf. Onun bu hali beni endişelendiriyor.
Hasret çekiyor. Endişeli lakin düzelir.
İnşallah düzelir.
Hünkârım, Bali Bey geldiler.
Gelsin. Hürrem sen de odana git. Akşam görüşürüz.
Sultanım.
Hayrola Malkoçoğlu?
Hünkârım Av Köşkü'nden geliyorum. Prenses Isabella size bir mektup yolladı.
Hünkârım, mevzuyu kendi gözümle gördüm. Melek Hatun'la da konuştum. Prensesin durumu iyi değil. Bir hayli güçsüz düşmüş, acı içinde. Sizinle görüşmek ister.
Prenses demek beni görmek istiyor.
Süleyman. Sonra görüşürüz demiştin. Sonra oldu mu? Çok güzel. Takmak için sabırsızlanıyorum.
Daha hayli işi var sultanım. Haydi terasa çıkalım. Biraz deniz havası alalım.
Beni görmeyi reddederek beni öldürüyorsunuz. Biraz vicdanınız varsa görüşme isteğimi geri çevirmeyin. Isabella.
Hürrem neredesin?
Mücevhere bakıyordum.
Sultanların ab hayatı. Hatice Sultan'a gidecek misiniz? Arabanızı hazır ettirdim, sizi bekliyorlar.
Sen de benimle geliyorsun.
Emriniz başım üstüne sultanım.
Av köşküne gidiyoruz. Yolu göster.
Hatice Sultan'a gidecektik ama.
Sus! Beni hemen oraya götüreceksin. Daha hızlı gitmemiz lazım. Söyle çabuk olsunlar.
Sultanım geri dönelim. Vallahi yanarım, beni yakacaklar.
Bir tek şeyi bilmek istiyorum. Öldürdün mü onu?
Henüz değil.
Sizin esiriniz benim. Onu bırakın.
Daha önce de söyledim. Bir barbardan çok şey bekliyorsunuz. Neden yapayım bunu?
Bir karar verdim. Bu olanlara bir son vereceğim. Benimle gelin.
Süleyman, Süleyman ne yapıyorsun sen? Ne olur hemen çık oradan.
Ah vah sultanım. Neler oldu? Neden üzüldünüz? Keşke gelmeseydik buralara.
Bana nasıl yaptın bunu? Nasıl? Söz vermiştin. Başka kadın olmayacaktı.
Sultanım yapmayın böyle. Vallahi korkuyorum.
Arabayı durdur.
Arabayı durdur.
Nefes, nefes alamıyorum.
Arabayı durdur.
Nereye gitmiş?
Vallahi bilmiyorum sultanım. Gülay ile birlikte çıkmışlar. Geliyor.
Ne olmuş buna böyle? Hürrem Hatun!
Başımın belası bir sen eksiktin.
Hayırdır? Nereden böyle?
Hiç. Dolaşıyordum öyle. Sana da tavsiye ederim. Bütün gün oturup kim nerede ne yapıyor diye düşünmek yoruyordu seni.
Gördün mü ne halde olduğunu? Gözleri şişmiş ağlamaktan. Ne oldu acaba?
Şimdi öğreniriz.
Sümbül Ağa! Benden mi kaçıyorsun?
Haşa sultanım. Vallahi ben şey...
Gel benimle.
Sultanım ben şey...
Gel dedim. Sümbül Ağa, bana masal anlatma. Ben gittim gördüm. O kadın orada. Gözlerimle gördüm.
Eyvahlar olsun. Nasıl gördünüz?
Sen götürdün beni oraya.
Ben mi?
Evet. Aynen öyle diyeceğim hünkâra. Ama olan biteni anlatırsan o başka.
Ne anlatmamı istiyorsunuz?
Kim bu kadın?
Benden duymuş olmayın. Adı Isabella. Isabella Fortuna. Kendisi Kastilya prensesidir.
Prenses.
Ah, prenses.
Ne zamandır orada?
Neredeyse üç aydır.
Üç aydır orada ve benim haberim yok. Nasıl geldi peki? Kim getirdi?
Tillahi İbrahim Paşa'mız emir buyurdular. Ah, Allah şahit. Türk korsanlar açık denizden almışlar, satmaya getirmişler buraya. Ben de gittim aldım limandan, getirdim köşke yerleştirdim. Biz söylenenleri yapıyoruz işte, emir kuluyuz sultanım.
Sümbül Ağa, sus. Çık git.
Başüstüne. Sultanım.
Bana ihanet ediyor. İhanet ediyor.
Sultanım, hamamınız hazır. Sıcak su iyi gelir.
Hı. Hiçbir şey teskin edemez beni artık. Oradaydı. Gözlerimle gördüm. Birlikte içeri girdiler. Süleyman hala orada. Onun koynunda.
Sultanım. Hünkârım sizi görmek istiyor.
Konuştun mu yoksa? Söyledin mi kadını gördüğümü?
Sümme haşa, ne haddime. Oo. Hünkârımız yeni teşrif ettiler hareme. Gelir gelmez de sizi görmek istediler.
Çık dışarı.
Annem geldi.
Hoş geldiniz.
Mustafa'yı almaya geldim. Hürrem de sağ olsun eşlik etti bana.
Sultanım, nasılsınız? Herkes sizi merak ediyor.
Daha iyiyim.
Güzel. Ee, bu heykeller?
Halam İbrahim gelince yıktıracakmış. Onun için örttürmüş.
İbrahim Paşa'mız buna çok üzülecek. Ama bence doğru yapıyorsunuz.
Sağ ol. Lakin kimsenin fikrine ihtiyacım yok. Nigar Kalfa.
Buyurun sultanım.
Misafirimizi çağır. Yalnızlık çekmesin.
Misafir mi var kim?
Birazdan tanışırsınız. Buyurun, içeri geçelim.
Misafiriniz kim sultanım? Hanedandan biri midir yoksa?
Değil. Ama kendisi hünkârımızın ziyadesiyle kıymet verdiği bir misafir. Zira burada olmasını hünkârımız istedi. Evet, işte geldi. Prenses Isabella Fortuna. Kendisi bir süredir av köşkünde kalıyordu. Ne var ki dün gece köşkte yangın çıkmış. Hünkârımız da bizzat alakadar olup burada ağırlamamızı istedi.
Prenses Isabella, Mahidevran Sultan, Mustafa'nın annesidir. Hürrem Sultan ise hünkârımızın dört çocuğunun annesidir.
Solo han venido dos de sus mujeres.
Yalnızca iki karısı mı gelmiş? Diğerleri nerede?
¿Dónde están las otras?
Ne dedi?
Memnun olduğunu söyledi sultanım.
Hürrem, neyin var? İyi misin?
Sultanım, müsaadenizle saraya dönmek istiyorum.
Ne oldu?
Midem çok ağrıyor. Gitsem iyi olacak.
Tamam. Git istirahat et.